Biz her şekilde bir kalite düşüklüğü yaşıyoruz. Hem futbolumuzda yaşıyoruz, hem futbolu yönetenlerle yaşıyoruz, doğru mu? Hem futbolcularla yaşıyoruz, transferlerle yaşıyoruz. Yani biz bu işe gerçekten sadece taraftarlara saygı duymak istiyorum. Çok büyük saygı duyuyorum. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar sıkıntı yaşayan bir taraftar grubu futbola bu kadar sevgiyle bağlanmaz. Bu kadar sevebiliyorsa, gerçekten futbolumuzu çok seviyorsa ve hala her sene coşkuyla taraftar biz şampiyon olacağız deyip olamıyorsa, gene olacağız deyip olamıyorsa bu taraftara saygı duymak lazım Serhat. Ortalık yani daha ilk hafta biliyorsun kıyametle başladık. Doğru mu? Fenerbahçe Kulübü bildiri yayınladı. Galatasaray maçı.
Tabii onlara da geleceğiz.
Tabii. Nasıl?
Şimdi şöyle başlayalım. Adnan düşün, Galatasaray geçen yıl ligi şampiyon bitirdi.
Yavaş yavaş gidelim. Vaktimiz çok. Evet.
Futbol Federasyonu'ndan, yani yayıncı kuruluş beyin üzerinden aldıkları para ve Galatasaray kazandığı para 17.1 milyon dolar.
Dolar.
Yani bu Osimhen'in KDV'sini karşılamıyor.
Karşılamıyor.
Şimdi futbolumuzun marka değerini yükseltmeye çalışırken burada işte paydaşlar kim? Taraftar gelecek. Futbol takımları iyi transferler yapacak. Kulüp başkanları kulüplerini iyi temsil edecek. Hakemler iyi performans ortaya koyacak. Futbol Federasyonu hakem seçiminde milli takımın başarısında önemli etken olacak. Bütün bu unsurlar bir araya gelecek ve ondan sonra Türkiye'nin futbol marka değeri artacak. Önce taraftar kombin alacak, forma alacak. Bu toplanan paralar iyi şekilde değerlendirecek kulüp başkanları ve yöneticileri tarafından doğru transferler yapılacak.
Peki Osimhen diyorsun ki 17 milyon bir şey, lafını kesmek istiyorum da burada. Bir şey sormak istiyorum.
Galatasaray'ın şampiyon, yani ben şunu demek istiyorum. Mutlaka bu kulüpler, şimdi yeni Kulüpler Birliği Başkanı Ertuğrul Doğan oldu.
Evet.
Mutlaka Futbol Federasyonu Başkanı yine Ali Koç, Dursun Özbek'le beraber bu yayıncı kuruluşa gidip nazikçe bu parayı arttırmaları gerekiyor. Yani ben Türkiye'de maçların çok ucuza seyrettirildiğini düşünüyorum.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Ucuza seyredildi diyorsun. Bugün Osimhen'in transferi bonservisi 75 milyon euro, doğru mu?
Evet.
Şimdi az önce bir lafınla yola çıkmak istiyorum. Oradan çıkar. Oradan diyorsun ki 17 milyon euro işte dolar ya da Galatasaray Kulübü'nün bütçesi var.
Hayır.
Ya oradan aldığı gelir.
17.1 sadece yayıncı kuruluştan şampiyon takımın aldığı para bu kadar diyorum.
Tamam. Ne alıyor? Tamam. O zaman bu kulüp 75 milyon euro. Oyuncunun da aldığıyla birlikte 100 milyon euro. Çok para konuşmak istemiyorum. Ortalama rakamlar. Belki eksik. O zaman bu kulüp böyle bir oyuncuyu nasıl alıyor?
Çünkü başka gelirleri var.
Ama bu gelir, bak bu gelirler.
Şimdi Pasifik'e forma reklamını satmış.
Abi
Rams Park adından dolayı stat'tan aldığı gelir. Kombine çıktığı gün aynı gün Galatasaray tükendi. Ben oğlumu alamadım.
Serhat, Galatasaray takım maliyeti ne kadar?
Efendim?
250-300 milyon eurodur şu anda.
Ya bu sene şimdi tabii ki o maliyet
Artmıştır yani. Ya hayır, değeri diyorum takımın futbolu.
yani şöyle yapalım.
Futbol takımı değeri ne kadar mesela? Diyelim ki 250 milyon euro.
75'in Efendim?
100 desen ona. Futbolcu da alıyor.
Tamam.
Yani ortalama 100 diyelim ona, 75 demeyeyim. 75 bonservisi.
100 diyelim. 100 ha.
Oyuncunun aldığı para 100 milyon euro.
Tamam.
Şimdi ben de diyorum ki Galatasaray takımı 10 milyon.
Icardi'nin aldığı para 10 milyon. Leroy Sané'nin aldığı para 12.
12.
Yani Galatasaray futbol takımının bu sene futbolculara işte Yunus'un maaşı arttırıldı, Barış Alper'in arttırıldı, Kaleci Günay'ın arttırıldı, Torreira'nın arttırıldı, Sara'nın arttırıldı, Davinson Sanchez'le yeni nikah yapıldı.
Tamam.
Yani Galatasaray
Galatasaray Banka Birliği
Leroy Sané'ye bir bonservis parası ödemedi imza. Sadece
doğru imza, evet. Onu öyle aldı. Bayağı.
sadakat primiyle beraber bir şey çıktı.
Galatasaray Banka Birliği'nden çıktı.
Yani Galatasaray takımının şu anda futbolcu gideri yaklaşık 200, Osimhen'in bonservisle beraber 220 milyon dolarları buluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bak Osimhen'i ya Osimhen başlı başına Türkiye Süper Ligi'nde 5 takım. Ben bununla ilgili çok da güzel bir şey yapmıştım. Bir tweet atmıştım. Osimhen'in parasıyla bu ülkede neler yapılabilir diye. Şimdi ben tabii ki
Aç söyle neler olduğunu.
Osimhen de benim arkadaşım. Bir şey demiyorum. Konuştuk, görüştük.
Arkadaşım mı?
Evet.
Nerede arkadaşım?
Ben ona güzel bir yemek ısmarladım. Fakat bunlar ayrı şeyler. Bunlar güzel. Osimhen gibi oyuncular Türkiye'ye gelsin. Ben bunu istiyorum. Fakat bir şey buradan çıkış yapamıyorum. Seninle onu tartışmak istiyorum. Yani bir oyuncu 100 milyon euro maliyeti var. Bir takıma, Galatasaray takımına. Galatasaray takımı zaten maliyeti 250-300 milyon eurolar civarında. Bir oyuncuya bu parayı veriyorsun. Üstüne üstelik bir de Bankalar Birliği'ne ödeme yapıyorsun ve Bankalar Birliği'nden çıkıyorsun. Şimdi bu kaynak nereden geliyor? Yani bir futbol kulübünün geliri 17'den çıktım ben yola. Aldı. Forması ıvırı zıvırı falan filan. Geçmişten gelen borçları var. Şimdi bir kulüp yani yaklaşık 150-200 milyon euroluk bir bütçeyle hem borcunu kapatacaksın, Bankalar Birliği'nden çıkacaksın. Bir de Bankalar Birliği'nden çıkarken Osimhen'i de alacaksın, Sané'yi alacaksın söylediğin gibi. Bir iki tane daha transfer var orada. Doğru mu Galatasaray'ın? Yani bu bütçe, ben bunun içinden çıkamıyorum abi.
Adnan, yani
Ya burada bir hesapta kitapta bir şey var ya, bir dengesizlik var gibi.
dünya kulübü olmak istiyorsan eğer devlerle, yani City, Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Liverpool, Bayern Münih, Paris Saint-Germain gibi takımlarla çarpışmak istiyorsan, o kulvara girmek istiyorsan hayatta risk alacaksın Adnan.
Tamam. Tamam. Evet. Osimhen gibi.
Ya risk almadan yani küçük dünyanın büyük takımı olacaksın ya da büyük dünyanın, yani global dünyamızın büyük takımı olacaksın, risk alacaksın.
Büyük düşüneceksin. Ben bunda bir şey demiyorum.
Bu bir kumar.
Peki.
Ha bak bir şey söyleyeceğim. Oldu. Galatasaray Kopenhag gibi bir takıma da Şampiyonlar Ligi'nde yine kaybedebilir.
Sen de bunun garanti var mı? İşte onu diyorum sana.
Yok ama yani şimdi sen çıtayı yukarı koymuşsun artık.
Bu planlamanın bir garantisi yok yani. Heh. Tamam koymuş.
Çıtayı yukarı koymuşsun. Ne demiş taraftar? Haziran'ın ilk haftası taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor diye bağırdı.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Yönetimde Sayın, özellikle burada tebrik ediyorum, Dursun Özbek ve Abdullah Kavukçu da kafa kafaya geldi. Bir takım kaynaklar yaratıldı. Adnan Polat Florya'daki Galatasaray tesislerinin satış komisyonunun başkanı oldu ki onunla ilgili de yapılan bir anlaşmayı açıkladılar. Oradan yaklaşık gelecek gelir de belli. Riva'dan hala gelen, Düşler Vadisi'nden gelen bir rakam var. Sonuçta bir kumar oynayalım dediler. Şimdi Düşeş de var,
Büyük bir kumar o zaman.
Sebaydü de var, hep yek de var bu işte.
Kumar büyük.
Yani atıyorsun yani.
Onu diyorum sana.
Tabii ki düşeş gelme ihtimali yani çok zor.
Şimdi
Ama geldiğini farz et. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, yarı final oynadığını düşün. Bir yerde bunu alacaksın.
baba
Diyorsun ki ben hedefim benim sadece Fenerbahçe'yi geçmek değil. Benim hedefim Ali Sami Yen'in dediği gibi Türk olmayan takımları yenmek diyorsun. O zaman bence adam da istiyor. Çünkü adama daha iyi teklif gelmiş Suudi Arabistan'dan. Hayır diyor, gitmem diyor.
o gitmedi. Bak Chelsea tek bak.
İtalya'dan gelmiş, İngiltere'den gelmiş.
Chelsea bu parayı teklif etmedi. İngiltere bu parayı teklif etmedi.